Sorumluluktur.
Sevgili seyirciler, İzmir Agroexpo Fuarı'ndan canlı yayınlarımız devam ediyor. Artık e, fuarın üçüncü gününün sonlarına geliyoruz ve son konuklarımızdan ZERE Makine Yönetim Kurulu Başkanı Erdem Zere canlı yayınımızda. Erdem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor? Üçüncü güne geldik ve bitiriyoruz artık üçüncü günde.
Evet, e, bugün en yoğun günümüzü yaşadık ve çok güzel gidiyor. Çok dinamik. E, güzel bir işbirliklerimiz var. E, güzel ziyaretçiler aldık, yurt içi, yurt dışı. Şu an çok çok memnunuz. Heyecanla yarını bekliyoruz.
Evet. Şimdi firmanıza gelecek olursak ormancılık ürünleri üretiyorsunuz ve bu anlamda tek firmasınız Türkiye'de. Böyle diyebilir miyiz?
Zaten öyle, e, profesyonel ormancılık makinaları üzerine ilk ve tek firmayız.
Hmm.
E, aynı zamanda bin dokuz yüz seksenden beri kurulduktan sonra kırk beşinci yılımızı yaşıyoruz. Yine aile firması, üçüncü kuşak temsilcisi olarak.
kırk beş yıl.
Evet, çok şükür. E, tabii ki.
Çok köklü bir firma.
E, aynı zamanda ormancılık makinalarında, e, her gün Ar-Ge çalışmalarıyla, e, daha çok çeşit, daha çok, e, ürün çeşitleriyle her gün yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Evet, o ürün çeşitlerini biraz daha açalım. Mesela burada İzmir Agro Expo'da hangi ürünlerinizi sergiliyorsunuz? E, tüm ürünler gelebildi mi yoksa öne çıkan ürünler mi var? Burada nasıl ilerlediniz?
Ya şöyle, e, zaten ana ürünümüz tomruk çekme vinci, ormancılık vinci olarak da geçiyor.
Hmm.
Biz, e, bin dokuz yüz seksenden beri en uzmanlaştığımız iş. E, iki bin yirmi dört yılında yeni bir ürün tasarlayarak iki bin yirmi beşte diğer ürünlerimizle burada lansmanını yapma fırsatı bulduk, güzel yanı.
Hı hı.
Aynı zamanda yine ormancılık ekipmanlarını da burada, e, sergileme fırsatımız oldu. E, buraya birçok getiremediğimiz, Ar-Ge'sini tamamlayıp patentlerini aldığımız birçok ürün var. İnşallah önümüzde iki yıl veya başka fuarlarda onların lansmanını yapmanın da heyecanla yaşıyoruz.
Evet. Peki e, nasıl burada e, karşılık aldınız bu ürünlere fuarda?
Ee, şöyle, özellikle sosyal medyamızı çok aktif kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, alıcılarımız orman kooperatifleri, orman köyleri veya işte bu işe satış yapan iştirakler. Biz tabii önceden bu fuarın duyurusunu yaparak web sayfamızda, sosyal medyada bir, e, ön hazırlık yapmıştık. Tabii burada şöyle mutlu olduk. Yurt dışından, e, Makedonya, Romanya, e, diğer Avrupa ülkelerinden Bizim ürünlerimizi görmek için bizi ziyarete gelenler bizi çok mutlu etti.
Evet. Hmm.
Tabii yine yurt içinden de bu duyurularla Karadeniz'den Bartın, Zonguldak, e, Kastamonu, Ankara, Balıkesir gibi e, İzmir'e uzak olmasına rağmen sırf ürünlerin lansmanını, ürünleri tanımak için gelmeleri bizi çok çok mutlu ediyor.
Evet. Uluslararası bir etkileşim de oldu. Yani fuarın böyle bir faydası da oldu.
Çok şükür.
Peki e, sektörü konuşalım. E, iki bin yirmi dört yılı sektörü açısından ve firmanız açısından nasıl geçti? Ya birçok firma zor bir yıl diyor.
E,
Sizin için nasıl geçti?
evet. Şöyle iki bin yirmi dörtün zor bir yıl olduğunu e, biliyorum ama ilginç olarak bizim için iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi ikiye göre çok daha iyi geçti.
Hmm.
E, bunu nasıl başardık? Tabii biliyorsunuz önceden gelen bir duraklama e, ve ihtiyaç aslında bitmemişti. Biz iki bin yirmi dört yılında yeni ürünlerimizi, yani herkese hitap edebilecek, her bütçeye uygun olabilecek ürünleri üreterek e, müşterilerimize ulaştık.
Hmm.
Müşteriler de otomatikman bu ürünleri tercih etme, ekonomik ürünleri tercih etme hakları oldu. Bizim açımızdan iki bin yirmi dört e, bir önceki yıla göre ciromuzu üç kat arttırarak devam ettik.
Hmm.
Bundan çok çok memnunuz. Ee, İnşallah bu dinamikli zaten iki bin yirmi beşin daha iyi geleceğini düşünerek devam etmek istiyoruz.
Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz? Çünkü herkesin zorlandığı bir yıl, yani iki bin yirmi dört ekonomik açıdan da enflasyonla mücadele başta olmak üzere, e, zor bir yıl oldu. Yani siz bu başarıyı neye bağlıyorsunuz? Burada nasıl ayrıldınız? Pozitif ayrışma nasıl yaşandı?
Ya ayrışma demeyelim, ee, tabii ki bazen moraller bozuluyor, işler düşüş yaşadığında. Biz moralimizi bozmadık, yani gardımızı tuttuk, dinamik olduk. Ee, kendimizin dışına çıkarak her müşteriye hitap edecek, örnek veriyorum üç çeşit makinemiz varken on çeşite kadar çıkarttık.
Hmm.
Çünkü burada her fiyata ürün sunabilmek, her müşteriye ulaşabilmek anlamındaydı. Biz bunu başarabildik. Ee, ayrıyeten sürekli Ar-Ge çalışmalarıyla ürünlerimizi sürekli geliştirdik. Şu an Ar-Ge olmazsa olmaz çünkü ormancılık faaliyeti zor bir faaliyet.
Evet, Ar Ge'ye çok önem veriyorsunuz.
Ee, mekanizasyonda güvenlik çok önemli, iş güvenliği çok önemli. Biz bunu çok dikkate alarak artık otomatik vites bir araç gibi otomatik makineler yaptık.
Hmm.
İş güvenliğine uygun, insanların e, işlerini kolaylaştıran uzaktan kumandalı ürünlerimiz var.
Hmm.
Kullanımı çok basit. Eğitim bile almasanız çok rahat kullanabileceğiniz ürün. Ormancılıkta çünkü güç gerekiyor kullanmanız için.
Evet.
Biz bu gücü kaldırdık oradan. Yani e, kumandanızla düğmeye basarak yirmi tonluk bir makineyi kullanıyorsunuz. E, bu seçenekler insanlara cazip geldi. Tabii ne yaptık? E, karlılık oranlarımızı düşürerek avantajlı fiyatlar yarattık.
Hmm.
Sürümden e, daha çok e, kendimiz dinamik tutmuş olduk iki bin yirmi dörtte.
Evet. Ee, teknolojiye de yatırım yaptınız anladığım kadarıyla. Uzaktan kumanda örneğinden, hani o insan gücünden e, biraz sıyrılabilmek, ondan e, fırsat yaratabilmek için teknolojiden bağımsız da olmuyor tabii.
Tabii ki.
Bu da Ar-Ge çalışmalarıyla oldu herhalde.
Şöyle, e, zaten gelişmede de Ar-Ge projemiz var ürünlerimizin.
Hı hı.
Birincisi ürünümüzün neredeyse yüzde doksan beş, yüzde doksan altısı yerli üretim.
Hı.
E, burada yazılıma kadar, kumandamıza kadar hepsi yerli üretim.
Hı.
E, genelde Türkiye'de yapılabilirliği olan her şeyi Türkiye'de geliştiriyoruz ve Türkiye'de yapmaya devam ediyoruz. Uygun olmasına rağmen mümkünse ithal ürün kullanmamaya çalışıyoruz. Çünkü beraber bu işin üstesinden gelmemiz lazım. E, sistem olarak ürünü geliştirdik, iş güvenliğine uygun hale getirdik ki hem güç avantajı yarattık hem de kullanıcının işini kolaylaştırdık. Ormancılık zor bir faaliyet. Çünkü evlerine yorgun gittiklerinde ertesi gün daha da yorgun olacaklarını düşünerek e, makinamızı kullanan operatörler için çok basit kullanılabilir.
Tabii.
Daha e, kendi yapay zekayla uygun e, yazılımlar kullanarak işleri kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Şimdi yerlilik oranı bu kadar yüksek olduğuna göre parça sıkıntısı da yaşanmıyordur o zaman, değil mi? Orijinal parça bulmak. Çünkü bu da büyük bir sorun oluyor makinalarda malum.
Ee, şöyle, makinamızın tamamını biz kendi C N C üretim yaptığımız yedek parçalarımız. Bugün elimizde bulunmayan hiçbir yedek parçamız yok. Zaten ihracatını yaptığımız birçok ürünün de, e, işbirlikçi, e, diğer yurt dışındaki firmalar bir talep ettiğinde üç gün dört gün içinde hızlı kargolarla, uçak kargolarla gönderebiliyoruz. Çünkü bu makineler, e, saatlik sürekli çalışması gereken, hiç durmadan çalışması gereken makineler. Siz satış sonrası desteği veremezseniz zaten bu satış hedefini yakalayamayız, iyi bir marka olamayız, kurumsallaşamayız anlamında.
Evet.
Bunda da ayrıyeten çalışıyoruz. O anlamda A'dan Z'ye her şeyi elimizde bulunduruyoruz, üretiyoruz. E, çünkü stoklarımızı biliyoruz, stok sayımız var. E, onun üzerinde bile hani otomasyonları kullanmaya çalışıyoruz.
İhracat açısından nasıl geçti iki bin yirmi dört?
E, iki bin yirmi dörtte biz genelde işbirliği ve bağlantı olarak kurduk.
Hmm.
Biliyorsunuz Türkiye'de sadece enflasyon ve bazı durumlar Türkiye'de değil tüm dünyada da var.
Evet.
Ama tabii, e, gelişmiş Avrupa ülkeleri bunu daha çok dikkat alıyor.
Evet.
Türkiye'de biz iki bin yirmi üç yılında ihracatta daha iyiyken yirmi dört yılında da aynı kaldı.
Hmm.
Çünkü yurt dışındaki alıcılar bu konuya daha dikkat ederek sipariş vermek istemediler.
Yatay seyretti. Evet, evet.
Yani hazır stoklu gitmek istemediler. O yüzden ama iki bin yirmi beş için bağlantılarımız iyi.
Ha.
Stoklar tekrar doldurmak zorunda kalacaklar.
Ee, tabii iki bin yirmi beşte de dedik yani iki bin yirmi üç yirmi ikinin yirmi dörtte iş yaparak açığını kapattık.
Evet.
İhracat hedefimiz de inşallah önceki yılları iki bin yirmi beş ve yirmi altıda kapatmak olacak.
Evet. Ama iki bin yirmi dörtte de bir kayıp yok ihracatta anladığım kadarıyla, yatay bir seyir var.
Yok. Aynen.
Ama iki bin yirmi beşin daha iyimser geçeceğini, daha iyimser bakıyorsunuz yeni yıla.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, ve yeni ürünler var mı peki yolda? Yeni projeler, yatırımlar, en azından ya da fikirler, çalışmalar.
Şöyle söyleyeyim, e, ZERE firması e, sürekli büyüyen bir firmayız.
Hı hı.
E, aile şirketi olarak sürekli üzerine koyuyoruz. E, ailemizde herkesin bir görevi var, imalattan üretime kadar. Biz e, iki bin yirmi dört yirmi üçte hep yatırım yaptık. İş yerimizi e, fabrikaya çevirdik, büyüttük. dört bin beş yüz metrekarede üretim alanımız var. Bugün ZERE firması enerji kullanmadan yeşil enerjiyle, kendi elektriğini üreterek G E S sistemiyle, güneş enerji sistemiyle tabii üretim yapıyor.
Ya, bu çok önemli.
Ee, çok sayıda C N C tezgahlarımız var. Birçok yedek parçayı satın almak yerine kendimiz üretiyoruz. Ee, çok iyi bir kadromuz var. Aynı zamanda iyi bir aileyiz üretici olarak. Sürekli bir yatırım, sürekli bir büyümeyle yolumuza devam ediyoruz.
Evet, iki bin yirmi beşte de böyle gidecek diyorsunuz. Peki benim sorularım dışında eklemek istediğiniz bir nokta var mı?
Tabii ki.
Ee, belki hedef kitlenize bir çağrınız olur. Ne dersiniz?
Ya şöyle, biz e, Türkiye'de tek imalatçıyız ama en iyi üretiyoruz. E, rahatlıkla bizim ürünlerimizi alabilirler. İki yıl garanti veriyoruz. Satış sonrası her türlü desteği veriyoruz. Şu an Türkiye'de zaten çok hızlı bir bayi ve servislik anlaşmalarıyla büyümeye devam ediyoruz. Burada bile bağlantısını yaptık. E, bizim ürünlerimizi işlerini kolaylaştırmak için, e, üretim kapasitelerini hızlandırmak için çok rahatlıkla alabilirler. Biz marka olarak şu güvenceyi de veriyoruz. Bizim kaç model olursa olsun ikinci el takas desteğimiz var kendi markamızda. Bunu birçok marka veremez. Ama biz ZERE olarak yeni bir ürün tercih ettiklerinde, kapasitesini büyütmek istediklerinde her zaman bu güvenceyi veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Erdem Bey katkınız için. İyi fuarlar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
sekiz Şubat'a kadar misafirlerinizi, konuklarınızı bekliyorsunuz standınızda.
İnşallah.
Bunu da söylemiş olalım, hatırlatmış olalım sevgili izleyicilerimize. Sevgili Agro T V izleyicileri, ZERE Makine Yönetim Kurulu Başkanı Erdem Zere ile yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Fuarın nabzını tutmaya elbette devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.